Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün Minecraft'ta oyuna en baştan başlayıp güzel bir şekilde ilerlemeyi göstereceğim hepinize. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ilk başta biraz odun kıracağız. Bize deli gibi odun lazım. Evet, odun kırarak başlayalım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an sıfırdan başlayacağız. Sandık falan da istemedim, bonus sandık. Çünkü bonus sandık istersek yani sıfırdan başlamayı göstermiş olmuyoruz tam olarak. Evet, hemen odunumuzu kırdık şimdi. Evet. Şu an altı tane odun yeterli. Güzel bir balta yapmak için bize. Evet, şimdi şunu yapalım. Evet. Yapalım. Çubuk yapalım birazcık. Şimdi bize bu lazım. Yaptık şunu. Bunu şuraya koyuyoruz hemen. Güzel bir balta lazım bize. Bize bir balta yap. Evet, balta direkt geldi zaten. Şöyle baltamızı aldık. Aşağılara inip biraz da taş yaparsak daha güzel, daha hızlı bir baltayla daha güzel bir şey yapabiliriz. Odun kasabiliriz. Evet arkadaşlar. Biraz daha odun kırıp aşağılara ineceğiz. Çünkü aşağıda da odun lazım oluyor gerçekten. Evet, kırıyoruz şu an. Bir on tane yeter bence şu anlık bize. Aşağı inmemiz için. Çünkü on tane dörtten çarparsak kırk tane tahta eder. Yeterli bence. Evet, şunu da kırdık mı herhalde yetecektir bize. Kırıyoruz. Yağmur yağıyor arkadaşlar şu an. Evet. on bir tamamdır. on bir tane fark etmez şu anlık. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Keşfedelim hafiften. Şöyle domuz var. Aç kalmamak için domuz öldürebiliriz. Oha. Gördünüz mü arkadaşlar? Aşağıda maden var. Evet, bu bizim işimize çok yarayacak. Bir tane, iki tane domuz sosisi yeterli olacaktır şu anda. Aşağı doğru kazmaya başlıyoruz. Neyle kazdığımızın bir önemi yok. Evet. Şöyle yapıyoruz. Kır, kır biraz yavaş kırıyor. Ama taştan yapmaya başladığımız zaman güzel bir şekilde kırabileceğiz diye düşünüyorum. Hemen şurada taş yapalım oyalanmamak adına. Evet, şuraya bırakıyorum şunu. Hmm, taştan bir çekiç lazım bize ama çubuğumuz yok. Çubuk yapıyoruz hemen. Şöyle çekicimizi, evet, güzel oldu bu. Şu anlık bizim işimizi görür. Demir bulursak güzel olur. Evet, hemen aşağı doğru kırmaya devam ediyoruz. Evet, evet. Devam ediyoruz şu anda. Güzel şeyler çıkacağına inanıyorum.
Bir anda karşımıza lav çıkıp ölmemiz de muhtemel. Güzel şeyler çıkması da muhtemel. Bakalım nereye kadar gelmişiz. Şöyle ileri doğru kazarsak görebiliriz. Evet, dediğim çıktı ama demir varmış karşı tarafta. Şöyle bir demire doğru koşalım arkadaşlar. Çünkü demir bizim işimize çok yarayacak. Evet. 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 Şöyle. Demir şurada var. Ama ilk önce şuradakini alalım. İnşallah ölmeyiz. Evet, şöyle yapıyoruz. Şöyle kıralım birkaç tane daha. Sonunda demire varabildik. Şu kıralım. Dört tane buradan çıktı. Şuradan da çıkacağına inanıyorum. Onun için yukarı çıkıyorum. Şurada görmüştük zaten. Ama burası demir kaynıyor arkadaşlar. Bu bizim işimize çok yarayacak. Demir gerçekten çok lazım oluyor. Bakın şurada da varmış. Hemen gidelim şuraya. Hop. Ölmeyiz. Sıkıntı yok. Evet, şöyle ikinciyi de kırdık. Evet. Evet. Sanki aşağıda demir bulabileceğimize inanıyorum. Onun için burada oyalanmamak istiyorum. Evet, aşağı doğru kaz. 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 Gerçekten meşale çok lazım olacak bize. Onun için bir an önce kömür bulmamız gerekiyor. Şöyle abo aşağısı aşağısı karışık. Onun için bu tarafa doğru kazmam daha mantıklı olacak benim için. Şöyle kazmaya devam ediyorum. Evet. Hı. Eğilerek kazıyorum. Her an düşebilirim çünkü. Çok tehlikeli bir yerdeyiz. Hepsinin boşa gitmesini istemiyorum ben. Şöyle suya doğru geldiysek suya atlayabilirim. Sıkıntı yok o yandan. Evet. Birkaç tane demir daha. Demir kolay çıkıyor ama işimize çok da yarıyor yani. Demir güzeldir. Evet. Şöyle şurayı da aldık mı? Bu iş tamamdır. Atlıyoruz. Sudan zeval gelmez. Obsidian varmış. Ama şu an kıramayız. Evet, kömür bulduk. Kömür bizim işimize çok yarayacak. İnanıyorum ki. Evet, şöyle. Demir de var burada. Sıkıntımız yok. Rahatça gezebiliriz şimdi ortalıkta. Altta çıkabilir. Lav. Şöyle bir sürü kömür çıkıyor zaten. Kömür. Derdimiz olmasın. Kolay bulunuyor ama olmadığı da büyük dert yani. Biliyorsunuz az çok. Evet, şöyle kırmaya devam edelim.